Çobanlık bizim ata mesleğimiz. Aslında biz bu mesleği seçmedik, bu meslek bizi seçti. Geçmişimizde başka hiçbir meslek yok. Bırakamadık da seviyoruz bu mesleğimizi. Mesela hayvanlarımız günde on beş kilometreye yakın yol gezebiliyorlar. Bizim her gün bu on beş kilometre mesafeyi gezmemiz çok zor. Biz de kendimize göre teknolojik imkanlardan faydalanmaya çalışıyoruz. Ee, mesela ilk önce dürbün çok işimize yaradı. Uzaktaki hayvanlarımızı görüp kaybolan hayvanlarımızı bulabildik. Ee, daha sonra e, cross bir motosiklet aldım. Bayağı bir işimizi kolaylaştırdı. E, şimdi motosikletle ulaşamadığımız yerler var. E, yani drone'un e, tam bizim işimize yarayabileceğini düşündüğüm için e, e, aldım. Çok da memnunum. Hayvanlarımızı e, e, yönlendirmede, kaybolan hayvanlarımızı bulmada çok işimize yarıyor. Toplamda altı yüz civarında hayvanımız var. E, tabii e, idaresi zor olduğu için hem elemanımız var, işte hem motosikletimiz var, hem de e, drone ile yönlendirmeye çalışıyoruz. Hayvanlarımızı kontrol ediyoruz. Mesela e, yukarıdaki dağda bir hayvan kaybı, kaybolduğunu düşünün. Kendi imkanlarınızla yürüyerek gitseniz e, bir saatte çıkacağınız yere drone ile e, bir dakikada varıp o yer, o, e, o bölgeyi kontrol edebiliyorsunuz. E, işimi çok seviyorum. Hayvanları seviyorum. E, bazı yerlerde zorlansak bile e, katlanıyoruz artık. Yani kentleşmeden dolayı biraz sıkıntımız var. Hayvanlarımızın merası daralıyor gitgide. Ama e, son yapabildiğimiz noktaya kadar yapacağız. Üreterek topluma faydalı olmaya çalışacağız. Hem topluma faydalı olmaya çalışacağız, hem kendimize faydalı olacağız. İnsanlar organik ürünleri tüketebilsin diye elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi mesleğimizde teknolojik imkanlardan faydalandığımız için arkadaşlarımız teknolojik çoban diye lakap taktı. Bu açıkçası hoşuma gidiyor benim. Bir imkandan faydalanmak hoşuma gidiyor. Günümün, hatta ömrümün çoğu sürekli hayvanlarımla geçtiği için artık onların bakışından aç mı susuz mu olduğunu anlayabiliyorum. Yani aramızda duygusal bir bağ oluştu desek yalan olmaz. Yani bu mesleği bırakabileceğimi zannetmiyorum. Hayvanların yanında huzur buluyorsun. Yani onların mutluluğunu anladığın sürece hayvancılık her zaman insana zevk verir.
E, mesela e, gitmek istedikleri bir yere gidemediği zaman onların stresini ben yüzlerinde görebiliyorum. Mesela sabah meraya çıkıp otlayıp geldiklerinde o mutluluğu ben onların yüzünde geviş getirirken o hareketlerinden anlayabiliyorum. Biz zaten ondan, yani dedim ya, günümün değil yani ömrümün e, tamamı benim bu hayvanların içinde geçtiğinden artık neyin ne olduğunu, na- nasıl hissettiklerini konuşmasalar da ben onlarla anlaşabiliyorum zaten. İyi mi keyfin? Keyfini mi bozduk senin? He? Yatacak mı tekrar? Yatıralım mı seni?